Tarım İl Müdürümüz, Ziraat Odası Başkanımız, İlçe Başkanımız, İl Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız e, bizlere eşlik ettiler. E, tabii ki burada çiftçimizin yaşadığı süreci, zorlukları onlarla ilk, ilk ağızdan da istişare etme imkanı bulduk. Tabii biber e, Kahramanmaraş için, Kahramanmaraş çiftçiliği açısından da en önemli ürünlerimizden bir tanesi. Tabii bugün hasadını yaptığımız Maraş biberi Kahramanmaraş'ımızın sahip olduğu otuz bir coğrafi işaretli üründen bir tanesi. Kahramanmaraş biberi bugün şehrimizde on üç bin dekar alanda yaklaşık otuz bin ton yıllık üretime ulaşmış durumda. beş yüzün üzerinde de çiftçimiz Maraş biberinin üretimini yapıyor. Maraş biberinin yetiştiricinin çoğaltılması amacıyla da geçtiğimiz yıl Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından yaklaşık bir milyon fide çiftçimize yüzde yetmiş beş hibe ile verildi. Şehir genelinde Maraş biberinin pul kırmızı biber, toz kırmızı biber, ipek pul kırmızı biber ve isot olarak işlenerek satışı noktasında da altmış altı firmamız faaliyet gösteriyor. Kahramanmaraş biber yetiştiriciliğinde Türkiye'de dördüncü, pul biber üretiminde ise Türkiye'de birinci sırada yer alıyor. Kahramanmaraş'ta şehrimizden biber ihracatı yapan iller arasında önemli bir yer tutuyor ülkemizde. Bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak şehrimizin hem coğrafi işaretli ürün sayısını artırmak hem de bu ürünlerimizin pazar payını ve katma değerini yükseltme amacıyla bu dönem içerisinde inşallah hem gayret gösteriyoruz hem de bu gayretlerimizi artırmaya devam edeceğiz. Bu yıl tarıma verdiğimiz destek gerek fideler gerekse de sulama destekleriyle birlikte altmış milyon Türk lirasını aşmış durumda şu an itibariyle. İnşallah önümüzdeki dönem içinde arkadaşlarımız çiftçilerimizin taleplerini Ekim ayı itibariyle toplamaya başlamış olacak. İnşallah çiftçimize Maraş biber fidesi desteğinde yine bulunacağız. Coğrafi işaretli ürünlerimizle de ilgili sizlerle bilgiler paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz şu an şehrimizin otuz bir tane mahreç işaretli ürünü bulunmakta. Biz ise elli yeni ürünle ilgili süreçleri başlatmış bulunuyoruz. Bunlar arasında tarım ürünlerimiz olarak Maraş sıkma zeytinyağı, Maraş zeytinyağı, Maraş urmudutu, Maraş Abbas inciri, Elbistan lahanası, Göksun elması ve Maraş fıstığı yer alıyor. Kalan ürünlerimiz de yine gıda ve el sanatları üzerine.
İnşallah bizler tabii Maraş biberi Kahramanmaraş'ın en, en önemli değerlerinden bir tanesi. Türkiye'nin en güzel biberi burada yetişiyor. Buranın en, en kaliteli biberi burada yetişiyor. O yüzden e, burada çiftçimize ve e, bu üreticimize e, sahip çıkmak, onların hakkını, hukukunu korumak artık e, aslında hepimizin en önemli görevlerinden bir tanesi. Bugün de çiftçilerimizin sorunları yerinde e, dinledik. İnşallah yapabileceğimiz, destek verebileceğimiz ne varsa elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince onların yanında olmaya çalışacağız.